2023 Ulaşım Yatırımları Programı çerçevesinde yerleşim yerlerinin ulaşımını iyileştirmek için çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Dulkadiroğlu ilçesi, Doğukent Mahallesi'nde bulunan Yıldızevler konutlarında etaplar halinde başlattığı asfalt çalışmalarına da devam ediyor. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca yürütülen çalışmalarla Yıldızevler'de ana ve ara yollar sıcak asfaltla buluşturulurken bölgede ulaşım, konfor ve güvenliği üst seviyeye çıkarılıyor. Çalışmalardan duyduğu memnuniyeti belirten ve Yıldızevler'in ulaşımının iyileştirildiğini vurgulayan vatandaşlar, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.